Züleyha, Hüznün Bulutlarında Ağlayan Kadın. Zeki Bulduk. HAYY KİTAP. Bir kadın vardı, kınanmış. Bir kadın vardı, aşık. Bir kadın vardı, sabır taşı çatlamak üzere olan. Bir kadın vardı, dünyanın en güzel erkeğine sevdalanmış. Bir kadın vardı, adı güzelin yanına yazılan. Bir kadın vardı, hikayesi bin yıllardır anlatılan. Bir kadın vardı, günahının karanlığına hapsedilen ama ruhundaki izlerden haber verilmeyen. Bir kadın vardı, aşkın dört halinde yaşadığı halde günahkar diye damgalanan. Bir kadın vardı, sevdiğinin yalnızlığında. Öyle ya, insan sevdiğine benzerdi. O kadın savunma yapmayı ve temize çıkmayı hak ediyordu. Çünkü Yusuf'u sevmişti. O kadın Züleyha'ydı. Zeki Bulduk yeniden yazdı Züleyha'nın acısını, Yusuf'a olan sevdasını, uğradığı haksızlık karşısındaki direncini. Hem de dilin tüm inceliklerini kullanarak harikulade bir anlatı oluşturarak.